Biz kötüyüz.
Aynen.
Biz kötüyüz aynen.
Hocam kalem malem neyin bir şeyler alak mı?
Neyse, geldik ders iki. Sıkıntılı bir ders çünkü ilk yardımcımızı tanıyoruz artık. Nedir onun adı? Adı.
Bir.
Be. Değil mi? To be or
Not.
Not to.
not to be. Ne demek bu?
Olmak ya da olmamak.
Peki no woman no cry?
Hiç kadın, çok kadın.
Hayır, kadın mı ağlamak yok.
Vay. Be nedir? Be bir yardımcıdır. Türkçe meali olmaktır. Be'yi biz bir yardımcı olarak cümlelerimizde yalnızca olduğumuz bir şeyden bahsederken kullanacağız. Olmak kelimesini kurmak istediğin cümlenin içine ekle. Mantık süzgecinden geçiyorsa olmak kelimesini, yani be'yi yardımcı olarak kullan. Ama olmak kelimesi kurmak istediğin cümlenin içinde bir yere oturamıyorsa bunu kullanma. Ne demek istiyorum? Hastayım diyeceğim. Hasta olmak. Oturuyor mu?
Evet.
Çuk diye. Peki ben hastaları tedavi ederim. Şimdi ben olmak hastaları tedavi ederim. Olmadı. Ben tedavi ederim olmak hastaları. Olmuyor. Ben tedavi ederim hastaları olmak. Hiçbir türlü sığmıyor değil mi?
Evet.
İşte burada da be'yi kullanma güzel kardeşim. Be'yi olduğumuz şeylerden bahsederken kullanıyoruz. Ben bir öğretmenim değil mi? Ben dedim. Olmak dedim. Neyim ben? Bir öğretmenim. I be a teacher. Bunu daha sonra anlatacağım. Bir mealine gelir. Daha sonra çözeriz. Koydum bunu buraya. Oldu mu? Olmadı. Neden? Çünkü ben olmak bir öğretmen oldu burası. Böyle bir konuşma tarzı stili yok zaten. Var mı?
Hı hı.
Hocam tepki versene.
Bana mı diyor?
Sana diyorum.
Onu diyorum zannettim.
Sana bakıyorum ama. Şuranı emcükleyen şey ne? Lütfen açıkla bunu.
Kertenkele. <laughs> Ay niye videoda böyle şeylere giriyorsun ki? Şimdi emciklettirmesen bile emciklettirmişim gibi oldu.
Derler.
Derler hocam ya şimdi.
Derler.
Derler.
Sonunda sen bunu da tanıyacağız.
Emcükletmesen de emcükletti derler.
Hocam ayaklar çıkıyor mu peki?
Bu ne biçim?
Ayaklar habis mi peki?
Hocam.
Ayakları bir görebilir miyiz hocam? Hadi göster, göster, göster. Kamera lütfen hadi.
Hocam ondan sonra otuz tane dayı ekleyecek beni ayak fetişi olan.
Tamam güzel. Hayırlı işler. <laughs> Beyefendi kılınızı alır mısınız?
<laughs> Evet. Bu ne bak, ders bu.
Sırrının üstünde kıl var, seni bozar mı?
<laughs> Olmaz.
Amaç eğitimse hiçbir kıl bizi bozamaz.
Bozamaz.
Evet.
Çünkü bunların hepsi ne yapıldı?
Düşünüldü. Kılmış tüymüş hesaplandı.
Hesaplandı bunlar. Ha.
Ha evet doğru.
Tamam.
Oo.
Be burada neden olmuyor? Çünkü bu arkadaşın bir kusuru var hocam. Bu kusur da şu. Be kendi başına karşıdaki kişi veya kişilere bir zaman mevhumu anlatmıyor. Ya sen ne zaman hastasın mübarek? Şu an mı hastasın? Dün mü hastaydın? Yarın mı hasta olacaksın? Onu anlatamıyor. Sen bugün mü öğretmensin? Geçen yaz mı öğretmendin? Gelecek yaz okul bitince mi öğretmen olacaksın? Zaman bildirmediği için biz be'yi ikiye bölüyoruz.
Bir. Am, is, are. İki.
Var mı eksik yedik Rüştü hocam?
Bir de were var mıydı hocam?
Yok hocam.
O yok peki.
Yok. Neden yok? Var mıydı önceden sizin eğitimde?
Diğer kurslarda.
Benim, bende vardı hocam sanki.
Evet hocam. Were'ü kullanmana gerek yok. Boş ver.
Peki.
İlk etapta gerek yok hocam. Sonra eğer kullanmak istersen o senin tercihin.
Opsiyonel mi hocam?
Opsiyonel. Bedava bir opsiyon. İkiye böldük. Am, is, are ve was olarak. I'da am, he, she, it'te neydi he, she, it? Eril, dişil.
O.
<laughs> Ve cinsiyetini bilmediğimiz şeylere o derken he, she, it'te is, you, we, they'de de are kullanıyorsunuz. I, you, we, they, he, she, it'in hepsi için was kullanabilirsiniz. Konuşurken problem yok, yazarken de problem yok. Bir cacık olmaz. Sadece resmi yazılarda böyle yapmayın. Ee, ikiye böldük. Am, is, are'la şu andan bahsediyoruz. Was ile de geçmişten bahsediyoruz. Yani ben size I be a teacher yerine ya I am a teacher demem lazım ya da I was a teacher demem lazım. Zamana göre be'yi çekimlemem lazım. O zaman çekimlemek mevzusunu hatırlıyor musun? bin dokuz yüz doksan altı senesinde gittiğin okuldan, ilkokuldan.
Evet. Hatırlıyorum gibi. Evet.
Evet. I am a teacher. Aha, görmüyor musun? Bak ben bir öğretmenim. Okay? Ama aradan elli yıl geçiyor mesela. Bastonla böyle sokakta yürürken karşılaşıyoruz. Aa oğlum ben senin öğretmenindim. Eskidense I was your teacher. Ben senin öğretmenindim. Eskide kaldı onlar. Geçmişte kaldı diyorum. Tamam. Bir örnek daha vereyim mi hocam?
Lütfen.
Peki. Örnekleri seviyorsun anladığım kadarıyla.
Bayılırım hocam.
Peki. Enstantane sever misin?
Onu da severim.
Onu da seversin. Peki diyelim ki mesela o, onun ne olduğundan bahsedelim hocam? Hakkaniyetli bir insan olduğundan bahsedelim mi? Boş bıraktım ve Kerem hocam nereden biliyorsun anlamını?
Fair hocam.
Biliyor musun?
PlayStation'dan biliyorum hocam.
Zor.
PlayStation'dan mı?
Fair play'dir hocam.
Fair Play'den hocam.
Futbolda da var ya fair play.
Fair play'den değil mi?
Evet evet hocam.
Hakkaniyetli oyun, adil oyun. Irkçılık yapmıyorsunuz.
Hepimiz aynıyız.
Hepimiz aynıyız.
Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın.
Eğer ki ben Emine Diren'in şu anda veya genel olarak hakkaniyetli bir insan olduğunu düşünüyorsam ki düşünmüyorum ama neyse. She is fair demem lazım değil mi? Çünkü şu anda onun adil, hakkaniyetli bir insan olduğunu söylüyor. Hocam arkadan arkadaşını şey yapıp durma.
Yok yok, ellemiyorum hocam.
Rahatsız ediyorsun. Eğer ki bu arkadaş yarın bir gün aramızdan ayrıldığında Yüce Allah'a ulaştığı zaman biz onun hakkında ne diyeceğiz?
Wow.
Bir Emine Diren vardı ki hala kalbimizde yaşar. She was
Ne diyor?
fair.
Fair.
Hakkaniyetli bir insandı. Ama işine geldiği zaman.
Evet.
Onu da eklerim. Şimdi gördüğünüz gibi am, is, are ve was diye ikiye ayırıyoruz. Tamam mı? Şimdi size çok kritik. İngilizce hayatınızın her alanında, yani şu paçoz halinizle de master class seviyesine geldiğinizde de asla değişmeyecek bir şey. Ben eğer bu arkadaşın fair olmadığından bahsedeceksem She diyorum. Is diyorum. Yardımcımı gördüm ya. Yanına bir not ekliyorum. Hiç değişmez ve cümlemi tamamlıyorum. Bu not ifadesi her zaman bizim cümlelerimizi olumsuz yapar. She is fair. O hakkaniyetli bir insan. She is not fair. Hayır abi. Hakkaniyetli bir insan değil demektir. Tamam. Bir de şimdi soru yapalım. Acaba hakkaniyetli bir insan mıdır? Tanır mısınız? Diyelim. Soru yaparken de her zaman hocam hiç sekmez. Yardımcıyla I, you, we, they, he, she'in yerini değiştiriyorsun. Bak she is'di. Ne oldu hocam?
Bir şey oldu.
Is she fair? Değil mi? Is she fair? O hakkaniyetli biri midir? Adil bir insan mıdır? Hocam senden bir e, Manchester aksanı fair. Fair.
Fair hocam.
Hayır. Hayır hocam. Fair.
Fair.
Çok olmadı. Fair.
Fair.
F ya değil hocam. Fair. Is, is she fair?
Ben, ben benden çıkmayacak gibi.
Hocam Manchester
Benden gerçekten çıkmayacak o aksan.
efsane Milan kadrosunu say o zaman.
Şu anda da çıkmaz benden hocam.
Shevchenko. Kerem hocam lütfen. Efsane Milan.
Hocam Dida,
Dida. Cafu.
Cafu, Nesta, Maldini, soldaki ustayı hatırlayamıyorum.
Nesta. Maldini. Inzaghi var mıdır?
Inzaghi yoktu hocam.
Yoktur ya.
Yoktur. Shevchenko.
Crespo, Kaka.
Kaka. Kaka Leite.
Crespo var mıydı ya?
Emin hocam bilir. Dinozor.
Yoktu.
Yok tamam. Buraya kadar anlaşılmadık bir şey var mı arkadaşlar?
Yok.
Gayet basit değil mi?
Ben sadece F A'yı anlamadım o kadar.
Fair.
Evet.
Lütfen Emin hocam da
Sen fair diyor hocam. Is she fair?
Is she fair?
Fair dedi. Is she fair değil. Öyle konuşma.
Afyon Çuğutlu olduğu için mi?
Shoot'lu olduğu için. Ben bu tarzda Orta Doğulu insanlara İngiliz aksanıyla hiçbir şey öğretemem. Yapabilir miyim? Hayır.
İsteseniz bence yaparsınız.
Ama az önce denedik hocam. F ya deyip duruyorsun. F ya, F ya. Şimdi sayın arkadaşlar. Hocam soru sormayı öğrendik mi?
Öğrendik hocam.
Tamam. Sor bakalım hadi. O adil mi diye sor bakalım. Sildim hadi bil bakalım.
Is she fair hocam?
Tamam. Peki hocam.
<laughs> Yakaladım hepsini.
Is she fair?
Hocam ben öğrendiklerimi kullanırım.
Hocam bak bak bak. Dil bir matematik değildir hocam. Yok bunu alacakmışım da bunu buradan yer değiştirecekmişim de falan filan. Çok mesai. Ben size dersin başında dedim ki bizim üç tane skillimiz var. Bir, jest ve mimikler. İki, body language yani beden dili biraz yüksek.
Vücut, beden dili. Beden dili hocam.
Beden dili. Üç, vurgu ve vurgu o bir.
Jet mimik.
<laughs> Hocam.
Vurgu ve tonlamalarımız. Şu matematiği yapamıyorsan konuşma esnasında aniden hemen bir an önce yapamıyorsan soru sorarken böyle uğraşa girmeye gerek yok. She's fair.
Bak.
Nasıl?
She's fair. Adil midir?
Nasıl biliyor vallahi?
Hoşuna gitti.
Hoşuma gitti.
Ha? Sevdin. Tamam. Olay budur hocam. Doğru mu?
She is fair, right desem olur mu peki?
She's fair, right? Yeah. Olur. Olur. Peki İngiliz alalım. Newcastle alalım.
Newcastle. She is fair, right?
Fair, right? Newcastle olunca otomatikman peki feminen bir tonla mı konuşmamız gerekiyor Newcastle'da?
Birleştirdin mi Newcastle? Tabii birleştiriyorsun onu. Öyle tercih ettim.
Tamam. Seksist bir yapım olmadığını biliyorum.
Evet.
O zaman size bir şey daha öğretiyorum. Kerem hocam çok iyi izle. Al işte.
Başımızın belası.
Normal şartlarda bu daha önce yani herhangi böyle sıradan çinko karbon bir dil kursuna gidenler, bilmiyorum Alihan hiç gitmedi çünkü hep benimleydi ama bu üçlü dünyanın en lüzumsuz yerlerine gittiğiniz için size bunlar nasıl anlatıldı biliyor musunuz?
Ne yapıyor bu ya? <laughs> Adam bozdu galiba hocam.
Hocam bu kıl seni bozdu mu? Hayır hocam bir saniye ama bak ben bunu anlatmakla yükümlüyüm Rüştü hocam. Ben bunu anlatmazsam olmaz. Çünkü vatanını en çok seven
İşini en iyi yapsın. <laughs>
işini en iyi yapandır.
Bunun nasıl tıpçı olduğu belli oldu hocam. Hocaları yalıyor yalıyor.
Hocalar yalıya yalıyor değil mi? Bu damarın adı ne hocam? Sizsiniz hocam. O damar da sensin, şu kalp de senin. Bunu şöyle anlatırlar. Present continuous tense, past continuous tense, future continuous tense falan filan. Ondan sonra V, I N G falan bir şeyler. Öyle bir dalga yok. Senin bunları bilmene gerek yok. Sen bu arabayı sürmek istiyorsun sadece. Bu arabayı sürmek için de direksiyon, gaz, pedallar işte gaz, fren. Bir de vitesi bilsen kafi. Sen gidiyorsun abidik subidik çinko karbon pillerde, çinko karbon öğretmenlerden özellikle sen Sayın Emine şey öğrenmeye çalışıyorsun. Ee, evet. Rank keçesi nasıl sökülür? Arabanın yağ yakması nasıl anlaşılır ve nasıl tedavi edilir? Motor nasıl indirilir, nasıl geri takılır, nasıl sökülür falan. Gerek var mı hocam?
Arabayı kullanacaksın mı, tamir mi edeceksin?
Bir saniye, buna karar verelim. Hemen şu anda kararını ilet. Arabayı süreceğim ve arabayı tamir edeceğim.
Araba sürmek istiyorum.
Tamam. I N G Türkçedeki yor ekine tekabül eder. Yani go ne demektir?
Git.
Gitmek. Going ne demektir? Gidi yor.
Yok.
O zaman speak ne demek speak?
Konuşmak.
Konuşmak. Speaking?
Konuşuyor.
Ben ne yapıyorum zaten? I speaking, öyle değil mi?
Evet.
Yardımcı nerede hocam?
Bir saniye. Ne oldu zaten burası? Ben konuşuyor. Aynı Antalya'da rastladığım o Rusların konuştuğu İngilizce oldu. Türkçe oldu pardon.
Ne der onlar genelde?
Ben konuşuyor, sen istiyor duş.
Duş. Duş falan der. Burada bir yardımcı eksik. O yüzden de ben şu an mı konuşuyorum, dün mü konuşuyordum, yarın mı konuşuyor olacağım anlaşılmıyor. İşte yor eki ile birlikte be'yi kullanırsan am ya da am is are ya da was olarak karşındaki ne zaman konuşuyor, ne zaman yiyor, ne zaman içiyor olduğunu, içiyor olduğunu anlar. I am speaking. Aha görmüyor musun bak konuşuyorum. I was speaking. Pardon kanka konuşuyordum da ondan dönemedim sana gibi. Anlaşıldı mı?
Yes.
O zaman hemen başlayalım. İlk kelimemiz nedir hocam kağıtta?
Go.
Go. Sen bana de ki gidiyorum lan de. Terk ediyorum bu şehri de. Ben köyüme gidiyorum de.
Gidiyorum. I am going.
To my To my şuhud.
My should.
Rüştü hocam sıradaki kelime nedir?
Ev hocam.
Have'in anlamı nedir?
Sahip olmak.
Hak sahip olmak. Hep böyle öğretiyorlar. Tamam bu anlamı var. <laughs> Hocam bak sinirleniyorum ben ama. Tamam bu anlamı var ama bunun yapmak anlamı var. Yaptırmak anlamı var. Sen mesela desene ben seni aradım. Rüştü hocam ne yapıyorsun, neredesin? Dövme yaptırıyorum şu anda de. Hocam
I.
şu anda olduğu için I am have a I'm having a tattoo.
I am. Having. Tattoo. Tattoo.
I'm having a tattoo. Bu kadar. Şimdi Rüştü hocama have'in sadece sahip olmak anlamını öğrettikleri için yurt dışındaki kız arkadaşı aradığında Rüştücüm bebeğim neredesin, ne yapıyorsun, üstünde ne var dediğinde dövme yaptırıyorum da ne make me do mu, I am doing tattoo falan diyecek usta. Ne demiş olacaksın? Dövme yapıyorum. Ama bu sorunu çözdük mü?
Yes.
Çöz. Çöz.
Have ne demek? Sahip olmak, yapmak ve sesli yaptırmak.
Yapmak anlamı var. Yaptırmak anlamı var. Evet.
Hocam senin diploma harbici mi? Yani ben bunu görmek istiyorum, diplomayı. Samimi söylüyorum. Ve sana asla tedavi olmayacağım. Bunu da baştan ileteyim.
Lütfen hocam.
Lütfen. Hocam sırada ne var?
Do var hocam.
Sesli.
Do.
Harika. Ne demek?
Yaptırmak.
O have. Bu yapmak.
Yapmak hocam. Yapmak.
Peki do'nun hapis yatmak anlamı var biliyor musun?
Bilmiyordum hocam.
Ya.
<laughs> Öğrenmiş oldum.
Mesela hocam bir ameliyata girdin. Yanlışlıkla ustanın içinde neşter unuttun.
Şakşı komutan vardı ya bir tane.
Evet. sekiz yıl yattın çıktın. Hiçbir hastane seni kabul etmiyor. En son isyan ediyorsun. Diyorsun, başkanın anasını.
Öyle deme hocam.
Öyle demesen yine de onlara izah etmeye çalışıyorsun durum. Bakın arkadaşlar ben cezamı yattım. I did my time. Gördün mü?
Evet.
Tamam. Sen bize de ki hocam ben ev işi yapıyorum şu anda de.
I am doing
Evet. Ev işi?
Home job.
Olmuyor.
Hayır.
Tam mı?
How?
House.
keeping mi? Al. <laughs>
I'm doing housework. Okay? Sırada ne var Sayın Alihan?
Say.
Söylemek.
Evet.
Polis seni aldı. Dedi ki kardeşim buraya gel. Bu arabayı kim vurdu? Sen ne diyorsun ki? Söylemiyorum. Ne yapacaksın?
Demem ben öyle.
Deme. Polise mukavemet, zincirleme tehdit ve zincirleme hakaretten yatarsın.
Şimdi.
Söylemiyorum ya. Kardeşim Allah Allah hadi bakalım.
I am not saying.
Süper. I'm not saying. Söylemiyorum babacığım. Ne yapacaksın yani?
Ee, trust.
Güvenmek.
Evet.
Peki bunu geçelim.
Tam bana göre.
Sonra ne var?
Hocam geçmesin.
Geçiyoruz hocam.
Tamam. Write.
Ne demek?
Yazmak.
Harika. Bir mektup yazıyorum.
I am writing a text.
E mektup. Letter. Text mesaj hocam, kısa mesaj.
Ne fark eder hocam?
Letter. Bu mektup. Hiç mektup yazmadın mı abla? Sen yaşını başını almış adamsın.
Yazdım, yazdım.
Evet. Kime yazdın hocam? Ma Mapustaki birilerine yazdın hiç.
Elizabeth. Yok.
write a prisoner nokta com bu arada. Amerika'daki kader mahkumlarıyla
Kader mahkumu kaçaklarına.
Konuşma. Evet.
e-mailleşebildiğin bir platform.
Sağ, sağ üst taraftan da o videoya gidebilirler senin mektuplaştığın.
Şuradan ya buradansa ne yapacağız o zaman?
Evet. Sağın sana göresi bana göresi mi olur ya?
Burası benim solum ama şu anda.
Aynen öyle.
Burası sağ.
Hocam.
Hayır, sen nereye gösterirsen oraya koyardık biz onu.
Oluyormuş.
Tamam koyalım.
Bilmiyor ya hiç.
Hocam sırada ne var?
Get.
Ne demek hocam?
Hocam kesin farklı anlamları var mı?
<laughs> Var. Var. Sen biz gel.
Ben bu topa girmek istemiyorum.
Hocam senin bildiğin ne? Get.
Vermek hocam.
Vermek mi diyor?
Değil miydi? Almak mıydı?
Almak bir.
Almak. Evet.
Varmak iki.
Varmak var.
Anlamak.
Satın almak üç.
Evet.
Anlamak dört. Daha var hocam. yüz seksen tane anlamı var.
Bunun.
Bunun. Sen bize de ki yeni bir araba satın alıyorum.
I am getting a car.
Oo.
İşte bu ya.
Harbiden ya.
Bu. Bu.
Bu kadar hızlı öğrenen birine.
Sayenizde hocam.
Evet Doktor Kerem. Hocam size tabip mi, hekim mi, doktor mu diyelim?
Doktor diyelim hocam.
Tabip sen elleme benim yaramı.
Ama öyle deyince de daha güzel oldu.
Değiştir. Doktor sen elleme benim yaramı.
Tabipten devam edelim hocam.
Değiştir. Hekim sen elleme benim yaramı. Hangisi?
Hocam e, başka şarkılarda doktor daha güzel oluyor ama.
Çaresiz derdimin. Sen de.
Sebebi belli hocam.
Dermanı yaramda.
<laughs> Dedikten sonra kameraya bakıyor.
Arama hekim.
Mado. Hekim olmadı. Hekim elendi. Ben tabip diyorum.
Ben doktor demeyi tercih ediyorum hocam.
Ben de hekimi tercih edeyim madem hocam.
Sıradaki kelime ne hocam?
Hocam trust'ı geçtik.
Onu geçtik.
Geçtik.
Get'i Rüştü hocam yaptı.
Answer hocam.
Answer.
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 Answer hocam.
Evet. Ne demek hocam?
Cevaplamak mı?
Bir. Telefonu açmak olur. İki. Başka? Yeter daha iki tane. Ee, sen aramalara cevap vermiyorsun. İsyan et ya başkana, isyan et ya. Arıyorum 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 açmıyor.
Açmayın.
Hadi. Hadi hocam.
You are not answer
E,
Explain.
answering <laughs> my calls.
my calls. You are not answering my calls. Hayırdır abi?
Make.
Ne, aa, ne demek?
Yapmak.
Bir, iki.
İşte hocam.
İşte hocam.
Yaptırmak var mı?
Yok. <laughs> O evdeydi hocam.
Hocam ne yaptıracak ya verecek bu.
Senin için, senin için yemek yapıyorum.
I am making dinner for you.
Dinner.
Oo, bayağı.
Bir fast learner daha. Son bir tur daha dönelim mi?
Ben kelime seçmek isterim ama arada.
Seç anasını satayım ben.
Push.
Birinci anlamı.
İtmek.
İki.
Gitmek.
Zorlamak.
Ha.
Üç.
Kalkmak.
Kalkmak. Dört.
Tutmak.
Hayır. İtmek, kalkmak, zorlamak.
Hmm.
Beni zorluyorsun de. Gerçekten döveceğim seni artık.
You are pushing me.
Me. You are pushing me.
Hocam beni de alkışlasın.
Sen de seçebilirsin. Karışık. Hadi bakalım.
Hocam ben tek anlamı olan bir şey bulabilirsem. <laughs> Swim hocam.
Ne demek?
Yüzmek.
İki.
Var mı bunda? Yoktur bence.
Yok. Ee, ben yüzmüyorum ya. Özel bir dönemimdeyim, yüzmüyorum de.
I am not swimming.
Harika bir çocuk ya. Evet. Altın çocuk. Kamera karşısında iyisin ama.
Ben
Sağ olun.
Ajanslara buradan Instagram adresini şöyle tekrar sunuyorum.
Sağ ol.
Evet.
ben neyi seçeyim hocam?
Arkada duran.
Hocam bir manası kalmıyor ben söylersem.
Doğru hocam. Şu fly diyelim hocam ya.
Fly diyelim mi sana fly? Bir.
Uçmak.
İki.
Sinek.
Horsefly.
At. Ya. Sineği.
At sineği. Fly sinek demek hocam.
Evet.
Uçmak anlamı da var. Horsefly.
At.
Sineği. Değil mi? Butterfly. Uçan kelebek.
Sinek.
O başka başka.
Kelebeği. Tereyağı. Uçan.
Uçan tereyağı.
Evet.
Şu anda e, Michigan'a uçuyorum.
Oo.
Havalı bir cümle.
I am flying to Michigan now.
To. Wow. Wow. Bir de now.
Incredible hocam.
Yani amazing. Amazing. Unbelievable. Evet Sayın Alihan.
Doğru.
Ayakkabıları giymişsin, harika görünüyorsun.
Hocam play.
Oynamak mı?
Oynamak.
Karşındakini tehdit et. Kameraya karşı. Tamam mı? Hani adama diyorsun ki bak kardeş git. Gitmiyor. Oğlum bak git.
Hemen role giremezsin ya bu kadar.
Gitmiyor. Bak kardeşim bak ben oyun oynamıyorum bak.
Ay, ayı gibi ya hocam.
Bro. Look me. Look at me.
Look at me.
Look. Amına koy.
Look.
Kodumun çocuğu look.
I am not playing game.
Hmm. I'm not playing games. Amına sikeyim. Dersi aldık mı?
Böyle bir adamsın işte.
Sanaydı o. Sanaydı o.
Dersi aldık.
Aldık.
Ders bitti.
Hocam konuşuyorum gibi ben şu an her şeyi.
Ya abla reklamı bırak ya.
Neresi burası?
Hocam hafta yine aynı saatte seni bekliyorum.
Hocam başka bir kursun önünde beklemesin bizi.
İnşallah.
Bilemez.
Ama şimdi intikamını alması gerek.
Şaşırır. Hmm.
Öğrendikten sonra gideceğim o kursa.
Ne yapacaksın hocam gidince mesela?
Öğrendi sayılır bence.
Gidip orada tamamen İngilizce olarak isyanını dile getirecek misin?
Muhtemelen getirmem hocam ama <laughs> bir uğramaya giderim.
Ne diyeceksin onlara oraya? Sizin ben yapacağınız iş.
Siz de F K'ya gelin derim belki hocam. İnşallah gelirler. Biz görevimizi yerine getirelim hocam.
İnşallah gelirler. Kesinlikle öyle.
Gerisi onların tercihi.
Kesinlikle öyle. Bizim amacımız hocam insanlara ilmi, irfanı, dürüstlüğü ve adaleti yaymak.
Yaymak.
İşte hocam son kez kameraya bir veda konuşmanı yap. Dersimizi bitirelim.
Bu ders için Ferhan Hoca'ya çok teşekkür ediyoruz.
Hocam önüne bir metin mi verdiniz bu çocuğun?
Ya anlamadım yani. Hiçbir şey de verdiğimiz yok ama.
Bu yemin ederim okulları okulları böyle böyle bitirmiş.
O zaman kapanışı şöyle yapalım. Hep hikayelerle, fıkralarla kapatırız malum biliyorsunuz. Size bir fıkra da anlatayım. Bir hikaye yani aslında ders çıkarılması gereken bir hikaye. Hocam ee, günlerden bir gün Temel çok üzgün. Tamam mı? Yanına arkadaşı Dursun geliyor. Diyor ki ya uşağım ne yapaysın? Neden bu kadar üzgünsün? O da diyor ki
Şive çok iyi değil miydi?
teşekkür ederim. O zaman sonlandıralım. Bedavaya satmayalım şiveyi. Katıla özel. <laughs> Trabzon şivesi.
Sen anlat Karadeniz'i görüyormuşuz sadece videodan sonra.
Hocam <clears throat> Dursun Temel'e diyor ki Temel kardeşim ne oldu bu surat yani yüzünden düşen bin parça ağlıyorsun ve mutsuzsun. Temel diyor ki babam vefat etti. Allah Allah kardeş nasıl oldu anlat hele bakayım. Ya diyor biz yedinci katta oturuyoruz ya. E babam sen oradan düş. E ne oldu? Yere mi çakıldı? Yok. E ya bizim alt komşu Semra teyze var ya. Onun çamaşırları sen hop sek yaylan bir daha havaya. E ne oldu? Sonra yere çakılıp düşüp öldü mü? Yok. Bizim altta bak bakkal var ya. E bakkalın tentesi var ya. E sen onun üstüne düş yaylan bir daha havaya. E ne oldu? Yere çakılıp öldü mü sonra? Yok. E ne oldu da? Bizim arka tarafta demir çelik yay fabrikası var ya. E sen orada yayların üstüne düş. E yaylan bir daha havaya. E nasıl öldü bu adam daha diyor Dursun da. Baktık inece yok pezevengin. Çektik vurduk onu diyor.
Komik değildi.
Komikti. Hocamı kıskanıyorsunuz. Tıp bana hayırlı olsun yani.
Vallahi sen gerçekten emin adımlarla gidiyorsun.
Harbiden ama tıp bana.
Günün öğrencisini seçiyorum Emine Diren ve kapatıyorum.
Yemin ederim hocam.
Kur'an çarpsın bak.
Alkışlayın.
Rüştü haksız.
Alkışlayın.
Yeterince tepki vermedin benim esprime, o yüzden Rüştü.
Ben mi? Ben güldüm hocam.
Evet. Sadece güldün ama.
Ben sırf şu Rüştü'nün şey performansı vardı ya, sizsiniz hocam vardı ya.
Sözlüler.
Onun için ayın, yılın, yüzyılın öğrencisi olarak seçerdim Rüştü'yü.
Doğru. Hocam bana bir bedava check-up verir misin ya?
Hemen hocam.
Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum derse katıldığınız için. Gitmeye de bayağı meyillisiniz zaten. Kağıtlarınızı kaybetmeyin. Bir dahaki derste vermem. Üçün birini alırsınız. Görüşmek üzere. Alkış.
Kurtuldum o sıkıntılı caddelerden.